Yeniden herkese merhaba. Ağustos Böceği ile Karınca masalını okuyacağım bugün sizlere. Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde eğlenceyi çok seven bir Ağustos böceği varmış. Bu Ağustos böceği sürekli saz çalar, şarkı söylermiş. Tüm gününü bu şekilde geçirirmiş. Derken güzel, sıcak yaz günleri bitmiş, kış ayları gelmiş. Artık havalar çok soğuk ve yağışlıymış. Ağustos böceği dışarıda şarkı söyleyip gezemez olmuş. Evde soğuktan titreyip otururken karnı çok acıkmış. Ama sağa bakmış, sola bakmış ve evde hiç yiyeceğinin olmadığını görmüş. Çünkü tüm yazı saz çalarak ve şarkı söyleyerek geçirmiş. Kış için hiç hazırlık yapmamış. Ama o bu şekilde yazın eğlenirken komşusu karınca tüm yazı kış hazırlığı yaparak geçirmiş. Ağustos böceği bunu hatırlamış ve karınca komşusundan ödünç yemek isteyebileceğini düşünmüş. Karınca, komşumdan ödünç yiyecek bir şeyler isteyeyim. Hem ne var, Ağustos'ta tekrar öderim demiş. Ağustos böceği bu düşünceyle karınca komşusunun kapısına gitmiş. Kapıyı çalmış. Karınca açmış kapıyı. Karşısında açlık ve soğuktan perişan olmuş Ağustos böceğini görmüş. Ne istiyorsun Ağustos böceği demiş. Karınca kardeş, havalar çok soğudu, çok üşüyorum. Üstelik karnım da çok aç ama yiyecek hiçbir şeyim yok. Bana ödünç yiyecek bir şeyler verir misin? Söz veriyorum, Ağustos'ta borcumu ödeyeceğim sana demiş Ağustos böceği. Karınca, neden yiyecek hiçbir şeyin yok? Bütün yaz ne yaptın sen? Ağustos böceği çok utanmış, çok mahcup olmuş. Şey, ben bütün yaz saz çaldım, şarkı söyledim. Kış için hiç hazırlık yapmadım. Karınca çok sinirlenmiş bu cevabı duyunca. Madem öyle, tüm yaz saz çalıp şarkı söyledin. Şimdi de oyna o zaman demiş karınca ve tak diye kapıyı Ağustos böceğinin yüzüne kapatmış. Ağustos böceği çok üzülmüş bu duruma ve çalışmanın, hazırlık yapmanın ne kadar önemli olduğunu anlamış.